Bugün on sezon boyunca Manchester City'nin teknik direktörü oluyorum. Ve bu rebuild videosunda her sezon bize görevler verecek bir çarkımız bulunuyor. Yabancı takımlara rebuild yaptığımız bu seride puan tablomuz var ve puan tablosunu yanda görüyorsunuz. Bu videodaki amacımız Manchester City ile Bayern Münih'ten fazla puan toplamak olacak. Ve puanlar neye göre veriliyor diye sorabilirsiniz. on sezon rebuildlerinde kazandığımız her kupa iki puan, Konferans Ligi, Avrupa Ligi ve Süper Kupa üç puan, Şampiyonlar Ligi kupası da beş puan olarak sayılacak. Ve bakalım videonun sonunda Manchester City ile kaç puan toplamış olacağız. Videoya başlamadan önce abone olursanız çok sevinirim. Bu videoyu sizlerden tam bin like bekliyorum ve bir sonraki videoda hangi yabancı takıma rebuild yapmamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bugün F C yirmi dörtte Manchester City'nin teknik direktörüyüm. Manchester City İngiltere Premier Lig'de tarihi yazıyor. Bilmem kaç sezondur şampiyon oluyorlar ve mükemmel bir takıma sahipler. Bugün F C yirmi dörtte bir de ben Manchester City'nin teknik direktörü olmayı deneyeceğim. City bu sezon Şampiyonlar Ligi'nden elenmişti. Yani Şampiyonlar Ligi kazanamadılar. Ben bu gidişatı değiştirmeye geldim. Manchester City ile bu rebuild videosunda kazanabildiğimiz kadar kupa kazanmaya çalışacağız. Ama şöyle bir değişiklik var. Çünkü her sezon bizim işimizi zorlaştıracak veya çok kolaylaştıracak görevlerin bulunduğu çarkı çevireceğiz. İlk sezonda tam iki yüz doksan milyon euro transfer bütçemiz var ve hazırsanız hemen çarkımızı çevirelim. İlk sezon için çarkımızı çevirdik ve bakalım bize nasıl bir görev verecek. Haaland takımdan ayrılma isteği gönderdi. Barcelona'ya gitmek istiyor. Cidden videoya böyle bir challenge'la mı başlayacağız? Abi çark yüzünden dünyanın ve oyunun en iyi santraforlarından birini takımımızdan göndererek başladık. Haaland maalesef Manchester City'den ayrılıp Barcelona'ya transfer oluyor. Gördüğünüz gibi Erling Haaland Barcelona formasını giymiş bulunmakta. Gerçekten bu videoya çok şanssız bir şekilde başladık. Haaland satışından sonra bizim tam beş yüz on iki milyon euro transfer bütçemiz oldu. Ve Haaland'ın boşluğunu doldurabilmek için bizim bir santrafor transferine ve takımımızı güçlendirmek için de bir sol bek transferine ihtiyacımız var. Sol bek için Alphonso Davies'i transfer ediyoruz. Alphonso Davies için tam elli milyon euro ödedik. Alphonso Davies'in gerçek hayatta da Bayern Münih'ten ayrılma ihtimali var. O yüzden gerçekçi bir transfer yapmış olduğumuzu düşünüyorum. Santrafor'u da efsanemiz, yani Manchester City efsanesi Kun Agüero'nun yardımıyla, onun referansıyla bir oyuncu transfer ediyoruz. Kun Agüero'nun vatandaşı Arjantinli Lautaro Martinez Manchester City'de. Lautaro Martinez transfer için de tam yüz yetmiş milyon euro ödedik. Ve Manchester City'ye ilk sezon kurmuş olduğumuz ilk on bir bu şekilde. Bu takım, bu ilk on bir birçok yerde mücadele edecek ve bakalım bize kupalar getirebilecekler mi? Ve ben bu rebuild boyunca Manchester City kadrosuyla on sezon boyunca Gegenpress taktiğiyle oynayacağım. Ve benimle beraber Manchester City'de çalışacak antrenörlerimin listesi de bu şekilde. İlk sezon güzel transferler yaparak harika bir takım kurduğumuzu düşünüyorum. Çark sayesinde biraz güç kaybettik. Santraforumuz Erling Haaland gitti ama Lautaro Martinez transferi bence başarılı olacak. Hemen ilk sezonumuzun sonuna geçelim. Manchester City ile ilk sezonumuzu tamamladık ve maalesef Premier Lig'de ikinci olmuşuz. Aynı puanla ikinci olmuşuz. Averaj yüzünden gitmiş şampiyonluk. F A Community Shield'ı kazanmışız. Emirates F A Cup'ta yokuz. Carabao Cup'ta da yokuz. UEFA Süper Kupası'nı maalesef Sevilla kazanmış penaltılarla. Bir de Şampiyonlar Ligi'ne bakacağız. Şampiyonlar Ligi'nde finaldeyiz. Rakip Barcelona. Haaland'ı gönderdiğimiz Barcelona. Haaland'dan bir intikam alabiliriz. Çok seri bir maça girelim. Haaland gördüğünüz gibi ilk on birde oynuyor. doksan bir overall'lık Haaland'ı maalesef gönderdik. Lautaro Martinez doksan overall. Ben bu maçı kazanabileceğimizi düşünüyorum. Hemen bu maçı hızlı simüle ettim. Ne olur kazanalım. Ve iki bir kazanıyoruz. Barcelona'nın golünü Haaland atmış. Bu Rebuild'deki ilk Şampiyonlar Ligi kupamız. Ve kupadan daha önemli bir şey varsa o da Haaland'dan intikam almak. Sezonun en golcü oyuncusu yeni santraforumuz Lautaro Martinez tam kırk gol atmış. Kevin De Bruyne'nin yirmi beş gol on beş asisti, Phil Foden'ın da yirmi dört gol on dört asisti var. Oyuncular da genel olarak mükemmel bir performans sergilemişler. Hemen yeni sezonumuza geçelim. Yeni sezonumuzdayız. Tam dört yüz yetmiş üç milyon euro transfer bütçemiz var ve sezona başlamadan önce çarkımızı çevirmemiz lazım. Hemen yeni sezon için çarkımızı çevirdik. Bakalım bize nasıl bir görev verecek bu sezon. Zaman geriye aksın, bir futbolcunu yirmi bir yaşına getir. Çark şu an bize böyle bir challenge verdi. İstediğimiz bir futbolcumuzu şu an Wonderkid yapacağız. Onu yirmi bir yaşına yeniden göndereceğiz ve gençleştireceğiz. Acaba hangi oyuncumuzu yapsak? Çok kuvvetle muhtemel Kevin De Bruyne yapacağım ama başka bir opsiyon var mı onlara bakıyorum. Takım zaten genel olarak genç. Ederson da bir ihtimal olabilir ama bence Kevin De Bruyne kadar etkili olacağını düşünmüyorum. O yüzden ben Kevin De Bruyne'ü gençleştireceğim. Gördüğünüz gibi de Kevin De Bruyne şu an yirmi bir yaşında. Bir de ben gelişim planından De Bruyne'ü merkez orta sahada değil de merkezi ofansif orta sahada, yani on numarada kullanmak istiyorum. Kevin De Bruyne gençken ofansif orta sahada oynuyordu. İlk öncelikle Kevin De Bruyne'nin mevkisini değiştireceğiz ve ilk on birimize bakalım. Transfer isteyen bir yer var mı? Kyle Walker seksen overall olmuş ama size şöyle bir haberim var. Gerçek hayatta Cancelo şu an Manchester City'nin oyuncusu ama Barcelona'da kiralık ve şu an F C yirmi dörtte sezonu tamamladığımız için Cancelo Manchester City'ye geri döndü. seksen altı overall'lık bir sağ bek oyuncumuz var. Ve genel olarak ilk on bire baktığımda da herhangi bir eksik bölge göremiyorum. Sadece Stones biraz yaşlı. seksen altı overall'dan daha yüksek bir overall'a sahip bir stoper transferi yapacağım. Stopere de Alessandro Bastoni'yi transfer ediyorum. Alessandro Bastoni transferi için Inter'e tam yüz on sekiz milyon euro ödedik. Bu videoda biraz Inter'i sömürerek başladık. Bu sezon sadece Bastoni'yi transfer ettik. Defans hattımızı güçlendirdik. Harika bir ilk on bire sahibiz. Sadece sağ kanatta Jeremy Doku biraz sırıtıyor ama o da çok genç bir oyuncu. İlerleyen sezonlarda kendini geliştirecektir. Bu takıma güvenim tam. Bakalım bu sezon kupalar kazanabilecek miyiz? Manchester City ile ikinci sezonumuzu tamamladık ve Premier Lig'de şampiyon olduk. Emirates F A Cup'ı da kazanmışız. Ayrıca Carabao Cup'ı da kazanmışız. Bu sezona üç kupayla başladık. UEFA Süper Kupası'na bakıyorum ve onu da kazanmışız. Ama maalesef Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finalde Arsenal'a elenmişiz. Bu sezonun en golcü oyuncusu Phil Foden olmuş. Tam kırk iki golü var. Lautaro Martinez'in yirmi beş golü ve genç Kevin De Bruyne'nin de yirmi iki gol on sekiz asisti mevcut. Diğer oyuncularımızın performansları da ekranda gördüğünüz gibi. Fena sayılmayacak bir sezonu geride bıraktık. Tam dört kupa kazandık yanlış hatırlamıyorsam. Şampiyonlar Ligi'nde kazansak mükemmel olurdu. Hemen yeni sezonumuza geçelim. Yeni sezona geçmeden önce hemen çarkımızı çevirelim. Bu sezonki görevimizi de alalım çarkımızdan. Ligde yüz puan toplayamazsan en iyi oyuncunu serbest bırak. Yine çok zorlu bir challenge geldi. Bu challenge'ı hemen sizlere şöyle açıklayayım. Eğer Premier Ligi yüz puanın üzerinde bitiremezsek en yüksek ratingde oyuncumuzu serbest bırakacağız. Şu anda en yüksek ratingde oyuncumuz Rodri ve Phil Foden. Bu ikisini kaybetme ihtimalimiz var ve bu ihtimal beni çok korkutuyor.
O yüzden ilk on birimizi kesinlikle güçlendirmemiz lazım. Ben Jeremy Doku yerine bir transfer yapmak istiyorum. Ayrıca bu sezonda dört yüz altmış üç milyon euro transfer bütçemiz var. Ve bu bütçe iyi bir sağ kanat transferi için çok ideal. Sağ kanada yine İtalya'dan bir transfer yapmak istiyorum. Bu videoda biraz İtalya Ligi'ni sömürdük ama yapacak bir şey yok. Paramız var. Ve sağ kanata da Kvaratskhelia'yı transfer ediyorum. Kvaratskhelia transferi için Napoli'ye iki yüz yirmi dört milyon euro ödedik. Kvaratskhelia aslında sol kanat oyuncusu ama ben pozisyonunu sağ kanat olarak değiştireceğim. Ve Jeremy Doku yerine doksan euroluk bir sağ kanatımız oldu. Kvaratskhelia'yı da Jeremy Doku yerine ilk on bire yerleştirdiğimizde harika bir ilk on bire sahibiz. Bu ilk on birin, bu futbolcuların bu sezon tam yüz puan toplaması lazım. Bir dakika lan, bizim kaleci yedeğimiz yok. Olur da sezon içinde Ederson sakatlanırsa kaleye geçebilecek herhangi bir futbolcu yok. O yüzden kaleci transferi yapmamız lazım. Yedek kaleci olarak da seksen euroluk yirmi dört yaşındaki Andreo'yu transfer ediyorum. Ederson'a da güzel bir yedek oyuncu transferi yapmış olduk. Yedek oyuncularımız da dahil olmak üzere ilk on birimiz hazır. yüz puan toplamamız lazım. Bakalım sezonun sonunda yüz puan toplayabilecek miyiz? Bu sezonumuzu da tamamladık. Premier Lig'de şampiyon olmuşuz ama sadece seksen altı puanımız var. Bu da demek oluyor ki bu sezon en yüksek overall oyuncumuzu serbest bırakacağız. Çarkta bir sürü iyi challenge varken, yani işimizi kolaylaştıracak challenge'lar varken maalesef sezonların başında en zor challenge'lar denk geliyor. Bu da bizim şanssızlığımız oldu. F A Community Shield'ı kazanmışız, Tottenham'ı yenmişiz. Emirates F A Cup'ı kazanmışız, üç kupa. Carabao Cup'ı kazanmışız, dört kupa. Ve Şampiyonlar Ligi'nde kazanmışız, yine Tottenham'ı yenmişiz. Bu sezon toplamda beş kupa kazandık. İnanılmaz bir sezonu geride bırakmamıza rağmen en yüksek reytingli oyuncumuzu mecburen serbest bırakacağız. Sezonun en golcü oyuncusu Lautaro Martinez olmuş. doksan üç overall'u var, otuz beş gol atmış. Phil Foden'ın yirmi beş gol on altı asisti. Kevin De Bruyne'nin de yirmi üç gol dokuz asisti var. Yeni transferimiz Kvaratskhelia da yirmi bir gol dokuz asist yapmış. Abi en yüksek overall'lı oyuncumuza hazırsanız bakıyorum. Umarım Rodri falandır. Rodri. En yüksekte Rodri var. Ben Rodri'yi kovarım. Hiç hile yapıyorsun falan demeyin. Hepsinin doksan üç overall var. Tıkladığımda burada Rodri çıkıyor abi. Rodri'yi serbest bırakacağız. Oyuncuyu serbest bırakıyorum. Bu arada Rodri'yi serbest bırakıyorum da hani doksan üç overall'lık bir merkezi defansif orta saha oyuncusunu serbest bırakıyorum. Maalesef Rodri artık aramızda olmayacak. Rodri'yi serbest bırakıyoruz. Ve takıma veda etti Rodri. Çark var ya, bizi birkaç sezondur yaktı valla. Sevgili Çark, geçen sezon senin yüzünden Rodri'yi serbest bıraktık. Artık böyle bir şey istemiyorum. Bize ne olur işimizi kolaylaştıracak bir challenge ver. Ne olur sadece Çark'ın belirlediği ligden transfer yapabilirsin challenge'ı geldi. Şimdi Çark bize bir lig belirleyecek ve o ligden transfer yapabileceğiz. Bunun sesi niye açık bilmiyorum ama hangi lig geliyor? Ligue bir geldi, yani Fransa Ligi. Bu da demek oluyor ki bu sezon sadece Fransa Ligi'nden transfer yapabiliriz. İlk on bire geldiğimizde overall'lar tam gözükmüyor oyuncular milli takımda olduğu için ama bizim kesinlikle bir defansif orta sahaya ihtiyacımız var. Ve bir de santrafor yedeği. Evet, santrafor yedeğimiz ve defansif orta sahamız yok. Sadece bu iki bölgede eksiğimiz var. Fransa Ligi'nden bu iki bölgeyi güçlendirmemiz lazım. Yani aslında Fransa Ligi değil de direkt Paris Saint-Germain'in de takımına bakabiliriz ama belki diğer takımlar transfer yapmıştır. O transfer yaptığı oyuncuları alırız. Hemen Lig biri seçtim ve bakalım bize uygun oyuncu bulabilecek miyim? Birçok defansif orta saha var. İsmail Yüksek bile Lorient'e transfer olmuş. O da Fransa Ligi'nde. Salih Özcan da burada.
Ama ben defansif orta sahama karar verdim. Defansif orta sahaya Monaco'dan Yusuf Fofana'yı transfer edeceğiz. Santrafor yedeğimi de buldum. Marsilya Nicholas Jackson'ı almış. Ve biz de Nicholas Jackson'ı Marsilya'dan geri alacağız. Yedek santraforumuz olacak. İlk olarak Yusuf Fofana'yı, sonrasında Nicholas Jackson'ın transferini tamamlıyoruz. Ve yedeklerimiz de dahil olmak üzere ilk on birimiz bu şekilde. Geçen sezon Rodri'yi serbest bırakmıştık. Yusuf Fofana'yı aldık. Takım biraz güçsüzleşti. Ama çark böyle istedi, yapacak bir şey yok. Sezonun sonuna geçmeden önce sizden bir ricam olacak. Bir saniyenizi ayırıp kanalıma abone olursanız bana çok büyük bir destek vermiş oluyorsunuz. Ayrıca bu videoya sizlerden tam bin like bekliyorum ve bir sonraki videoda hangi yabancı takımı on sezon boyunca rebuild yapmamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şimdi sezonun sonuna geçelim. Bilmem kaçıncı sezonumuzu tamamladık ve ligde yine şampiyon olduk. Community Shield'ı da kazanmışız. Emirates F A Cup'ta yokuz. Luton Town kazanmış F A Cup'ı, ne alaka? Carabao Cup'ı da kazanmışız. üç kupa kazandık bu sezon. UEFA Süper Kupası'nda penaltılarda Juventus'u yenmişiz. dördüncü kupamız oldu. Ama Şampiyonlar Ligi'nde maalesef yine Haaland'a elendik. Barcelona bize toplam dört üç skorla elemiş. Haaland, senden intikamımı alacağım evlat, hiç merak etme. Oyuncu istatistiklerine bakmadan önce Rodri'nin hangi takıma gittiğini merak ediyorum. Acaba Rodri de mi Barcelona'ya gitti lan? Öyle bir şey olduysa var ya, harbiden sinir olurum. Liverpool'a gitmiş Rodri, daha beter. Sezonun en golcü oyuncusu Kvaratskhelia oluyor. otuz altı gol on sekiz asisti var. Lautaro Martinez'in yirmi altı gol beş asisti. Phil Foden'ın da on dokuz gol altı asisti var. Abi Kevin De Bruyne'yi gençleştirdik biz, yirmi üç yaşında şu an ama on üç gol on asist, yani beklenen performansı veremiyor gibi hissediyorum. Bir de onu ofansif orta sahaya çekmemize rağmen istediğim verimi elde edemedim. Yeni defansif orta sahamız da gelişmemiş. Bir dahaki sezon bunun yerine birini transfer ederiz diye düşünüyorum. Hemen yeni sezonumuza geçelim. Yeni sezon için hemen görevimizi alalım. Çarkımızı çevirdik ve görevimizi alıyoruz. Aldık da transfer yasak. Lan defansif orta sahayı güçlendireceğim dedim ya, yine transfer yasak verdi. Bu çarka helal olsun. Ben ne zaman bir şey istesem hemen onun tersine göre hemen onu engellemeye çalışıyor ve istediğini yapıyor gerçekten. Defansif orta sahamızı güçlendiremedik. Yine bu takımdayız. Bakalım bu takımda neler yapacağız. Bu sezonumuz da bitti ve doksan iki puanla Premier Ligi kazandık. F A Community Shield'ı da kazanmışız. Emirates F A Cup'ı Arsenal kazanmış. Ama biz de Carabao Cup'ı kazanmışız. Çok iyi. Ayrıca Şampiyonlar Ligi'nde kazanmışız. Rakibimiz Real Madrid'miş ve iki sıfır skorla yenmişiz. Diğer sezonlarda olduğu gibi bu sezonda mükemmel kupalar kazandık. Bu sezonun en golcü oyuncusu Lautaro Martinez, tam kırk iki golü var. Kevin De Bruyne'nin yirmi sekiz gol on altı asisti. Phil Foden'ın da yirmi üç gol on üç asisti var. Çok iyi bir sezonu geride bıraktığımızı söyleyebilirim. Defansif orta sahamızda seksen altı overall olmuş. Onun yerine bir transfer yapacaktım bu sezon ama yapmamıştık hatırlıyorsanız. Alphonso Davies sakat, dirsekte kırık nedeniyle ama dört hafta sonra geliyor. O yüzden çok önemli bir şey değil. Biz hemen yeni sezonumuza geçelim. Yeni sezon için çarkımızı çevirdik. Bakalım bu sezon çark bize nasıl bir görev verecek? Çok ilginç bir görevle karşınızdayım. Agüero'nun oğlu takıma katıldı. Altyapı takımını kontrol et diyor.
Önceki on sezon rebuildlerimizde Çark hiçbir zaman böyle bir şey dememişti bize. Hemen bir altyapı takımımızı kontrol edelim. Ve gördüğünüz gibi altyapı takımımızda Benjamin Agüero var. on altı yaşındaki Benjamin Agüero Manchester City'nin altyapı takımına katılmış. Overall'ı çok iyi ve harika bir potansiyele sahip. Benjamin Agüero'yu tanımayanlarınız için de hemen şöyle anlatayım. Benjamin Agüero Manchester City efsanesi Kun Agüero'nun oğlu, aynı zamanda Maradona'nın da torunu. Hem babası hem dedesi Arjantin'in efsane futbolcularından ve aynı zamanda Benjamin Agüero da bir futbolcu ama çok küçük bir futbolcu, şu an on üç yaşında olması lazım. Sezon ilerledikçe de on altı yaşında Manchester City'nin altyapı takımında görüyoruz Benjamin Agüero'yu ve hiç hız kaybetmeden A takıma yükseltelim. Agüero bu videoda bize çok yardımcı oldu. Lautaro Martinez transferini de onun sayesinde yapmıştık ve harika bir altyapı oyuncusu çıkarttı bize. Ama Benjamin Agüero bizde şu anlık forma şansı bulamayabilir. Çünkü yedeklerimizde de Nicholas Jackson var. seksen ratingde biraz düşük kalıyor. O yüzden ilk sezon ben Benjamin Agüero'yu kiralamak istiyorum. Yani kiralık olarak farklı bir takıma göndermek istiyorum. Orada biraz kendini geliştirsin ve daha sonrasında yani bir dahaki sezon bizim ilk on bir oyuncumuz olsun. Ve gördüğünüz gibi Agüero'nun oğlu Benjamin Agüero ile yollarımızı şimdilik kısa sürelik bir ayırma vakti. Agüero'yu kiralık olarak Atalanta'ya yolluyoruz. Bakalım kendini geliştirebilecek mi? Şimdi biz bu sezon bence bir sağ bek transferi yapalım. Bir sağ bek, bir defansif orta saha istiyorum ben bu takıma. Ve beş yüz kırk altı milyon euro bütçem var. İnanılmaz komik rakamlarla transfer yapıyorum. Bu çok hoşuma gidiyor gerçekten. Diğer rebuild videolarımda böyle imkanım olmuyor. Yabancı takımlara yaptığım rebuildleri çok seviyorum o yüzden. Harika transferler yapabiliyoruz. İlk olarak sağ beke Jeremiah Frimpong'u ve defansif orta sahaya da Tchouaméni'yi transfer ediyoruz. İki transferimiz hazır. İlk on birimizi mükemmel, kusursuz vaziyete getirdik. Altyapıdaki Agüero'yu da kiraladık ve bakalım bu sezon neler yapacağız. Sezon bitti ve Manchester City şaşırılmayacak bir şekilde Premier Lig'de yine şampiyon. F A Community Shield'ı kaybetmişiz. Emirates F A Cup'ı kazanmışız. Carabao Cup'ı da kazanmışız. Çok iyi üç kupamız var bu sezon. UEFA Süper Kupası'nda Villarreal'e kaybetmişiz. Bu şaka gibi. Ve Şampiyonlar Ligi'nde de finalde Paris Saint-Germain'e kaybetmişiz. Bu kupaları kaçırmamamız lazım. Bayern Münih'i geçmek için bu kupaları kazanmak lazım yani. Finale kadar kalıp üç tane kupayı kaybetmek bayağı bir kötü. Bu sezonun en golcü oyuncusu Phil Foden, kırk altı golü var. Lautaro Martinez'in otuz beş gol beş asisti. Kvaratskhelia'nın da yirmi sekiz gol yirmi asisti var. Kevin De Bruyne de yirmi bir gol yirmi iki asist yapmış. Onun dışında Tchouaméni güzel bir istatistik vermiş bize. Bizim kiraladığımız yani Benjamin Agüero sıfır maça mı çıkmış bu sezon? Sıfır maça çıkmış. Hiç forma şansı bulamamış Atalanta'da. Bayağı iyi. Sen kiralık sözleşmesini feshediyorum ve takıma geri dönsen bakalım. Neyse, Agüero'yu o zaman kendimiz geliştireceğiz. Beceri hareketleri antrenmanı yaptıralım. Bir dahaki sezon Agüero'yu geliştireceğiz ve ilk on bire monte etmeye çalışacağız. Son dört sezonumuz kalmış. Yani son dört challenge'ımız var. Bakalım bu sezon nasıl bir Challenge geliyor. Sezonu kapattı mı? Rastgele bir futbolcun sakatlandı ve sezonu kapattı. Sevgili Çark şu an çoktan sakatlanacak oyuncuyu seçti. Umarım aklımdaki isim değildir. Ve maalesef korktuğum başıma geliyor. Lautaro Martinez baldırda çekme sebebiyle on bir ay boyunca sakat ve forma şansı bulamayacak. Santraforumuz sakatlandı. Bu kötü bir haber ama iyi bir haberim var. Benjamin Agüero yeni santraforumuz göreve hazır. Bakalım o bu sezon forma şansı bulacak ve kendini geliştirebilecek mi? Kendisinden çok şey bekliyoruz. Hemen şöyle bir sözleşme yenileyelim ilk öncelikle onunla. Böylelikle moral motivasyonu bozulmasın. Gelişim planını yapıyoruz. Beceri hareketleri antrenmanına devam. Hemen Lautaro Martinez yerine Benjamin Agüero'yu santrafora koydum. seksen overall'lı bir santrafor ve bu takıma başka transfer yapmama da gerek yok. Bakalım Agüero nasıl bir sezon geçirecek? Santrafor'da Agüero oynattığımız sezonun sonuna geldik. Manchester City seksen üç puanla Premier Ligi kazandı. F A Community Shield'ı da kazanmış. Emirates F A Cup'ta yokuz. Carabao Cup'a bakalım. Carabao Cup'ı da kazanmış Manchester City. UEFA Süper Kupası'nda zaten yoktuk. UEFA Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde kazanmışız. İşte bu. Böylelikle Bayern Münih'e gitgide yaklaşıyoruz. Bu sezonun en golcü oyuncusu Kevin De Bruyne olmuş. otuz üç gol on sekiz asisti var. Benjamin Agüero'nun da yirmi yedi gol on asisti var bu sezon. Tam seksen yedi overall olmuş. Babasının izinden gitmeye başladı bile. seksen yedi overall olmuş ilk sezondan. Daha on yedi yaşında. Geleceğin süperstarını takımımıza tutuyoruz. Hemen yeni sezonumuza geçelim. Hemen yeni sezon için çarkımızı çevirelim. Artık son üç challenge'ımız kaldı. Bu sezon gelen challenge da bu şekilde. üç yüz milyon euroluk bir oyuncu satışı yapmamız lazım. İlk öncelikle kadro merkezine geliyorum. Finansal kısmına geliyorum. Piyasa değeri en yüksek oyuncumuz Kevin De Bruyne. Ben Lautaro Martinez'i transfer listesine ekleyeceğim bu sezon. Ve birilerini daha satmamız lazım. Büyük ihtimalle üç yüz milyon euroya erişebilmemiz için. Şu Fofana'yı ekleyeceğim. Transfer listesindeymiş zaten. Bernardo Silva'yı da transfer listesine ekliyorum. Belki transfer teklifi gelir. Ve bir de Jeremy Doku'yu transfer listesine ekliyorum. Bu dört futbolcuyla üç yüz milyon euro satış bedelini aşmaya çalışacağız. Bu sezon toplam dört futbolcularımızı ayırdık ve üç yüz seksen milyon euroya yakın bonservis geliri elde ettik. Hemen bir daha kontrol edeyim sizler için. Aynen tam üç yüz seksen milyon euro. Ekranda gördüğünüz isimlerle yollarımızı ayırdık. Bayağı iyi satışlar yaptığımızı düşünüyorum. Ve bizim bu sezon bir tane kaleciye ihtiyacımız var. Çünkü kalecimiz gitti. Aynı zamanda Bernardo Silva'ya sattığımız için de bir orta saha transferine ihtiyacımız var. Kaleye Borussia Dortmund'un kalecisi Gregor Kobel'i transfer ettik. Ve orta sahaya da Barcelona'nın genç yıldızı Pedri'yi transfer ediyoruz. Ve bu sezonki ilk on birimiz bu şekilde. Agüero'ya güvenim tam. Hemen sezonumuzun sonuna geçelim. Sezonu tamamladık ama büyük bir sıkıntı var. Ligi altıncı sırada bitirmişiz. Ne oluyor? F A Community Shield'ı kazanmışız. Emirates F A Cup'ta yokuz. Carabao Cup'ta da yokuz. Süper Kupayı kazanmışız Allah'tan.
Ve Şampiyonlar Ligi'nde de yarı finalde Wolfsburg'a elenmişiz. Bunun sebebini bulmamız lazım. Abi şu ilk on bire bakar mısınız? İnanılmaz ya. Kevin De Bruyne sakatlanmış, Tchouaméni sakatlanmış ve Frimpong sakatlanmış. üç tane kilit oyuncumuz sakat. Sezonun en golcü oyuncusu Phil Foden otuz gol atmış. Benjamin Agüero'nun yirmi sekiz golü var. Kevin De Bruyne de sakat haliyle yirmi iki gol atabilmiş. Şimdi Kevin De Bruyne on altı maç falan kaçırmış. Frimpong neredeyse sezonun yarısını kaçırmış. Tchouaméni de dokuz on maç kaçırabilmiş. Yani az buz değil, bu kadar çok maç kaçırırsak da ve bu önemli oyuncularımızın olmadığı sezonda altıncı olduk. Bu başarısızlık yüzünden büyük ihtimalle Bayern Münih'i geçemeyecek olabiliriz. Şimdi niye o kadar kötüyüz? Tchouaméni'nin yerinde kim oynamış mesela? Aynen Rico Lewis falan oynamış. Neyse ya, genel olarak kötü bir sezondu. Umarım ilerleyen sezonlarda bu durumu toparlayabiliriz. Hemen yeni sezonumuza geçelim. İki sezonumuz kaldı. Çarkımızı çeviriyoruz ve bu sezon gelen challenge bu. Başkan iflas etti. Bu sezon transfer bütçenin yarısını kullanabilirsin oluyor. Tchouaméni yerine transfer yapacağımız için transfer bütçemizin yarısını kullanmak zorundayız. Bu da yüz elli dokuz milyon yapar. yüz elli dokuz milyon euro bütçemle bir defansif orta saha almak istiyorum. Bizi birkaç ay idare edebilmesi için Amine Adli'yi defansif orta sahaya, Brenden Aaronson'u da ofansif orta sahaya transfer edeceğim. Kevin De Bruyne ve Tchouaméni'nin sakatlığını bu iki oyuncuyla dolduracağız. En azından ikişer ayı idare etseler bizim için yeterli olacak. Yeni transfer ettiğimiz futbolcuları da geçici olarak ilk on bire yerleştirdik. Frimpong yerine de burada Rico Lewis oynayacak. İlk on birimiz birkaç ayda olsa biraz zayıf kalacak ama sonra Tchouaméni, Frimpong ve Kevin De Bruyne üçlüsünün dönmesiyle daha rahat edeceğiz. Hemen sezonumuzun sonuna geçelim. Sakatlıkları atlattık, sezonumuzu tamamladık ve Premier Lig'de yeniden şampiyonuz, ait olduğumuz yere yeniden yükseldik. Carabao Cup'ı kazanmışız ve bu takım bu sezon Avrupa Ligi'ndeydi. Avrupa Ligi gruplarından ikinci çıkmışız. Bu kadar basit gruptan ikinci çıkmamız beni biraz korkuttu. Ama korkuya hiç gerek yok. Avrupa Ligi'nde kazanıyoruz. Sezonun en golcü oyuncusu da Benjamin Agüero olmuş. kırk üç gol on sekiz asisti var. Phil Foden'ın yirmi altı gol on beş asisti. Kevin De Bruyne'nin de yirmi gol on bir asisti mevcut. Ve diğer oyuncular da yine mükemmel performans ortaya koymuşlar. Hemen son sezonumuza geçelim. Yeni sezonumuzda artık tek bir challenge'ımız kaldı. Bu challenge da nispeten biraz zor bir challenge. Lig kuralı değişiyor. İlk on birde en az beş İngiliz futbolcu oynatmamız şart. Bu çok sıkıntılı bir challenge çünkü bizim ilk on birimizde sadece bir tane İngiliz futbolcu var. O da Phil Foden. Bizim en az dört bölgeye daha İngiliz oyuncu takviyesi yapmamız lazım. yüz altmış yedi milyon euro bütçemde bunu başarabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Transferleri tamamladım. Hemen ilk on birdeki İngiliz oyuncuları sizlere sayıyorum. Sol kanatta Foden, sağ kanatta İngiliz olarak Bukayo Saka, orta sahaya Bellingham'ı aldım. Bunların hepsini takas yaptım bu arada. Kvaratskhelia ile Bukayo Saka'yı takasladım. Tchouaméni ile Bellingham'ı takasladım. Biraz da para ödedim. Frimpong'la Alexander-Arnold'u takasladım ve yine biraz da para ödedim. Stoper'e direkt Branthwaite'ı transfer ettim. O da bir İngiliz ve toplamda beş İngiliz oyuncumuz oldu. İngiliz oyuncuları ilk on bire yerleştirdik ve bu sezonumuza hazırız. Artık son sezonumuz olacak ve bakalım kaç puan toplayacağız. Son sezonumuzu tamamladık. Manchester City ile yine ligde şampiyonuz, doksan iki puan topladık.
F A Community Shield'ı kazandık. Emirates F A Cup'ta yokuz. Carabao Cup'a bakıyoruz. Carabao Cup'ta da yokuz. UEFA Süper Kupayı kazanmışız. Maalesef Şampiyonlar Ligi'nde yokuz. Çok erken elenmişiz. Şampiyonlar Ligi'nde son on altı turunda Real Madrid'de penaltılarda elenmişiz maalesef. Sezonun en golcü oyuncusu yine Benjamin Agüero. otuz dört gol atmış. Phil Foden'la beraber ikisi otuz dört gol atmış. Kevin De Bruyne'nin yirmi beş golü var. Bukayo Saka da on dört gol beş asist yapmış. Bellingham falan ortalıkta yok sağ olsun. Kazandığımız kupalarla puanlarımızı çarptığımızda puan durumu ekrandaki gibi oluyor. Manchester City'de yetmiş dokuz puan toplayabildik. Bayern Münih'e çok uzağız. Bir sonraki yabancı rebuild videosunda Bayern Münih'i geçmemiz lazım. Ona göre bir takım önerirseniz çok sevinirim. Böylelikle de Manchester City videomuzun sonuna gelmiş olalım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve hala kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bu videoda sizlerden tam bin like bekliyorum ve bir sonraki videoda hangi takıma rebuild yapmamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca ekranda çıkan videoya tıklayarak da bir başka rebuild videomu izleyebilirsiniz.